Bugün sizlerle birlikte bu ül etinin çıkarttığı sütlü çikolatayı deneyeceğiz. Bol sütlü. Şimdi artık ben normal videoda değil, tadım videosuyla göreceksiniz. Şöyle. Başlayalım. Bir ısırık alacağım. İçecek videoları da gelecek. Erimiş. Biraz erimiş diyor da. İlk defa denemiyorum. Tadı çok güzel abi. 10 üzerinden 10 ve Şirketin çikolatasına benziyor Almanya'nın.